Bu yıl sezona başladık hayırlısıyla. Havalar çok sıcak gidiyor bu yıl. İklim değişikliği yaşıyoruz. Hiç yağmur yağmadı. Şu anda karpuzları ektik, kavunları ekiyoruz. Biber, patlıcan ekiyoruz. Bu yıl maliyetler çok yüksek. Gerçekten bir fide, bir karpuz fidesi 20-25 lira civarında. Önceki yıllar gibi çok büyük ekim yapmıyoruz. Önceden bayağı arkalı ekim yapıyorduk. İyi yine azalttık kendimiz ekebileceğimiz kadar. İşçi yevmiyesi çok pahalı, işçi bulamıyoruz. 1000 lira yevmiye. O da bulamıyoruz dikime. Bu hayat pahalılığında gerçekten üretmek çok zor. Bu yıl da ekeceğiz. Önümüz yıl daha çok ekmeği daha hiç düşünmüyoruz. Geçen yıl altın yılını yaşadık karpuz. Kavun da öyle, kapya da öyle. Bu yıl için kapya ekimi çok aşırı bir ekim var. Neden aşırı ekim var derseniz kapya tohumları satılmazdı. Bu yıl kapya tohumu yok. Ama tabii kapya biber burada satılıyor. En hızlı sezonu Bafra'da, hızlı sezon Türkiye'nin her tarafına gidiyor. Geçen yıl çok güzeldi. İnşallah bu yıl da güzel olur diye düşünüyorum. Ovada bayağı bir artık çeltik olmaya başladı. Su sıkıntıları olmaya başladı. Kızılırmak'ın önünü pet yaparak işte baraj şeklinde yapıyorlardı. Bu bizim sondajlarımızın suyu düşmüyordu. Şu anda öyle pet yok. Şu anda suları önünü açtılar. Selbest gidiyor yani. Yine pet olsa Kızılırmak Köprüsü gibi Kalacılı Köprüsü'nden de böyle pet olsa şu anda bu bizim kısımdaki sular biraz daha yükselir. Yani sular şimdiden aşağı düştü. Bence bu önümüz yıl su sıkıntısı yaşayacağımızı tahmin ediyoruz yani. Kendinize.